Günaydın kainat, günaydın doğa, günaydın insanlık, günaydın kuşlar, kediler, çiçekler, böcekler. Herkese günaydın, herkese günaydın. Selam olsun evrene, selam olsun güzelliklere. Evet, bir haftadır Moskova'daydık. Made in Türkiye için gittik. Ürünlerimizi, kendi markamızı e, tanıtmak için gittik. Bu ikinci gidişimiz. Pazarda yer almak için gittik. Tabii ki zor işler bu işler. Hele karşıda Çin gibi bir dev varken her türlü desteğin gördüğü, tüccarları, sanayicileri gördüğü Çin varken bizim de her türlü <laughs> e, garabete rağmen e, durumdan yine kendimize bir imkan yaratıp gidip bayrağımızı dalgalandırdık. Tabii Çin büyük pazar ve enteresandır ki yüz elli milyonluk ülkede şu an savaş hali var ama her şey, hiçbir savaş hali var ama savaş hali yok. Yani e, savaşan bir ülkeye gidiyorsunuz. Gayet insanlar fuara geliyorlar. Fuar var, bilmem ne var. Yaşam tüm hızla devam ediyor. Bizde de savaş yok. Ama görüyorsunuz işte hukuksuzluk, adaletsizlik, kötü bir ekonomi. Böyle geçiyor. Neyse, bugün pazar günü tabii, çok da sizi kederle boğmayayım. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Bu hafta haftanın son haftası, ayın son haftası başlıyor. Allah herkese güç kuvvet versin. Tüccarımızın, üretenimizin, esnafımızın, emeklimizin durumu zor. Ama bu muhalefetle, bu iktidarla hiçbir şey olmaz. O yüzden kendi başımızı kendimiz tanıyacağız. Kalın sağlıcakla.